Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video, yeni bir seriyle başlıyoruz. Bu zaten benim ilk videom ve Transformers The Game serisiyle başlıyoruz. Hadi bakalım. New game. Evet. Evet. Yine evet. Autobot olmak istiyorum çünkü ben bu önceden oynamıştım. Bu daha güzel. Bir de Decepticon'ların şeylerini çok kötü, böyle aşırı kötü yapmışlar. Hiç sevmedim ben. İlk biz bunu bitirelim. İşte bu da bizim eleman arkadaşlar. Şöyle arabamız çekil. Hop, hiç kimseye çarpmadan sakin sakin arkadaşlar. Şöyle hangi yoldan gidelim? Şuradan dalıyorum ben. Of, hiç kimseye çarpmayayım dedim. Şöyle. Oo, güzel güzel. Bir frene basıyorum hemen kayıyor araba. Of, iki oldu. Abicim çekilir misiniz? Başlıyoruz arkadaşlar. Hop, gel bakalım. Ben dövüş tiplerini çok sevdim. Güzel. Şöyle. Bayağı iyi yapmış adamlar. Biz burayı koruyoruz. Ve buraya hiç kimse şey yapamaz. Buraya hiç kimse zarar veremez ulan. İndir abi. Tek formül var abi bu oyunda. Vur, indir, parçala. Vur, indir, parçala. Hayır, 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 hayır. Dal abi, dal. Şuradan geliyorlar. Yo, bak. Zaten oyun kendisinden de gezdirince nişan alıyor ama. Vur. Kır. Şu robot hep şey alıyor yani. Ay, yanlış yere vurdum. Gel. Ha, o ölmedi değil mi? Doğru.
Gelin hele, gel hele gel. Şok. Nerede? Ha. Aa, hayır. Lan köpek balığı. Sen benim köpek balığımı nasıl alırsın? Nerede lan? Şurada gözüküyor. İnsanlara zarar vermeyin ulan. Gelin burada kapışalım. Kaçma. Ve bir görevin daha sonuna geldik. Diğer görevlerde görüşmek üzere. Yorumlara yorum yazmayı.